Merhaba. Otoimmün hastalıklarda bağışıklık sisteminin çok güçlü, çok aktif, çok yoğun çalıştığını ve bunun yavaşlatılması ve dizginlenmesi gerektiği belirtilir. Peki ben de sürekli otoimmün hastalıklarda bağışıklık sistemini daha da güçlendirmek gerektiğini söylerim. Bu bir çelişki midir? Aslına bakarsanız otoimmün hastalıklarda evet bağışıklık sistemi oldukça saldırgan ancak güçlü denemez. Çünkü güçlü bir bağışıklık sistemi bu şekilde davranmaz. Ancak güçsüz bir bağışıklık sistemi serseri gibi davranır. İnsanların karakterine çok benziyor. Düşünün, dünyanın en güçlü insanları, dünyanın en sakin ve en sessiz insanları değil midir? Kendinden emin, gücünden emin, kendiyle barışık, yapabileceklerinin farkında olan bir insan herhangi bir onu kızdıran olay karşısında genellikle sükunetini korumaz mı? Eğer yeterince güçlüyse. Çok güçlü insanların karakteri budur. Sessizliğini korurlar ve sakinliklerini çok rahat koruyabilirler. Bağışıklık sistemi için de geçerli bu. Bağışıklık sistemi aşırı agresif olduğunda aslında bu onun güçlü değil, zayıf karakterde saldırgan olduğunu gösteriyor. Evet, çok aktif, saldırgan ancak karakteri çok zayıf. Peki neden böyle? Örneğin otoimmün hastalıklarda fix <laughs> gördüğümüz şeylerden bir tanesi D vitamini yetersizliği ve B on iki vitamini yetersizliği. Oysa birçok kez doktorlar burada B on iki takviyesi ve D vitamini takviyesi koymayı da isterler, koyarlar da. Neden? Bağışıklık sisteminin daha doğru, dengeli ve dikkatli, düzenli çalışabilmesi için. İşte bu bağışıklık sisteminin gücüne güç katar. Birçok, bütün hatta sağlık uzmanları bunun bağışıklık sistemini güçlendiren bir şey olduğunu zaten bilir. Burada önemli olan şey şu: bağışıklık sistemini ne kadar güçlendirirsek ama doğal yollarla biz o kadar sakinleştiririz ve doğru hedefe saldırmasını sağlar, yanlış hedefe saldırmasının önüne geçebiliriz. Eğer biz ona bütün ihtiyaç duyduğu vitaminleri, mineralleri verebilirsek, eğer bağırsakları düzenleyebilir, karaciğeri destekleyebilirsek ve bağışıklık sisteminin zaten bütün bu söylediklerimin tamamı destekler. Üstüne de bağışıklığı destekleyici yaklaşımlar uygularsak bağışıklık sisteminin sakinleştiğini, saldırgan olmadığını görmeye başlarız. Kendimizi daha güçlü, daha dinç, daha enerjik, daha ağrısız hissetmeye başlarız. Peki ne yaptık? Evet, bağışıklık sistemini bütün organ ve sistemlerle birlikte hep beraber güçlendirdik. Ne oldu? Bağışıklık sistemi artık bir yabancı gördüğü zaman direkt ona ve onun gibi ona benzeyen diğer dokulara saldırmak yerine sadece ona saldırıp diğer dokulara saldıramayacak karakteri benimseyebilmeye başladı. Bunu nasıl yapacağız? Hangi bağırsak tipinde olduğunuzu anlamanız gerekiyor. Hangi bağırsak tipinde olduğunuzu anlamak istiyorsanız beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ayrıca bizim bağırsak onarım programımıza katılıp kendi bağırsak tipinizi anlayıp onunla ilgili uygun çözümleri de uygulamaya başlayabilirsiniz. Bağırsak tipini çözdükten sonra bağırsakları onarıcı bir takviye protokolü uygulamakta yarar var. Ve eş zamanlı veya sonrasında karaciğeri destekleyecek olan besin desteklerini kullanmamız ve aynı zamanda da uygun besinleri kullanmamız gerekiyor. Örneğin kereviz, kereviz sapı, enginar, bunlar bilinen şeyler. Ancak kırmızı mor meyve ekstratları, omega üç, D vitamini gibi takviyelerin ve aynı zamanda meyvelerin, sebzelerin gücü de biraz küçümseniyor. Onları da diyete eklemek gerekiyor.
Aslında bilinen bütün parçaları bir araya getirdiğimizde çözüm elde ediliyor. Bağırsak tipinize uygun bir diyet, bağırsak onarımı için gerekli takviyeler, tekrar ediyorum D vitamini, omega üç, kırmızı mor meyve ekstratı, aloe vera suyu, e, kemik suları herkes için uygun olmasa da birçok kişi için uygundur. Bunları kullanmak bağırsaklarınızı onarmaya yardımcı olacak. Ve bağırsak tipinize uygun beslenme. SIBO mu var, histamin intoleransı mı, kandida mantarı mı daha baskın, yoksa bağırsak hassasiyetleri ya da besin alerjileri mi var? Ne olduğunu bilmemiz, bulmamız gerekiyor. Bunun için iyi bir sorgulama, bazen de testler gerekiyor. Peki bütünsel olarak ne yapabiliriz? Beslenme tarzımızı ve bağırsak tipimizi anladık, öğrendik, ona göre besleniyoruz. Az önce söylediğim besin takviyelerini kullanıyoruz. Kemik sularına dikkat ediyoruz. Histamin intoleransı varsa o zaman bunu kullanmak doğru değil. Bazı diğer besin takviyeleri daha var ancak bunlar uzman denetiminde kullanılması gerekiyor. Bununla birlikte daha çok sebzeyi diyetimize ekledik. Bunları daha fazla tüketmeye başladık. Mümkün olduğunca çiğ, biraz egzersiz yapmaya başladık. Yeterli sıvı almaya başladık. Ve pozitif düşünceye odaklanmaya gayret gösterdik. Daha çok kitap okuyarak kişisel gelişime odaklandık. İnanın ya da inanmayın siz bilirsiniz. Ancak bunlar sizin genel vücut sağlığınız ve bağırsaklarınızın sağlığı için kişisel gelişim ve pozitif düşünce alışkanlıkları büyük önem taşıyor. Karaciğeri desteklemek için enginar, kereviz gibi besinleri kullandık, tükettik. Gayet de güzel ve kırmızı mor meyveler ve sebzeler ve bunların ekstratlarını kullanabiliriz. Peki daha fazlası için ne yapabiliriz? Arkadaşlar, bağırsak onarım programımızı duydunuz mu? Bağırsak onarım programı, bağırsak tipinizi anlamak, ona uygun beslenmek, konuyu süreci anlamak, beslenme haricinde yapılması gerekenleri anlamak ve uygulamak, meditasyon çalışmalarına katılmak, her günü bir motivasyonla başlamak, günlük rutinleri değiştirmek ve yeni bir karakter kazanmak, kısacası bir dönüşüm programı. Dolayısıyla bu programa katılmanızı çok tavsiye ederim. Çünkü katıldığınız zaman konuyu sadece beslenme değil, bütünsel yaklaşımın en önemli parçalarını bir arada görmeye başlıyorsunuz. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum.